Şey Yasar var Yasar.
Yaşar hangisi?
Bayan Yasar'ı vardı bir tane.
Ya Ebru Yaşar.
Öbür Yasar açtı. Çok şey açmış o.
Ama ne yapacağım ben ya?
Değişik bu ya.
Başka bir şey açayım sana dur.
Sansöz var ya.
Ha sen şeyi seviyorsun.
Hı.
Ha Tarkan.
Hakan çok güzel ya. Oynama çıktım. Sidem'in şarkısı çıktı.
Çiğdem'in şarkısı mı?
<laughs>
Ne diyorsun lan sen?
Abi de reklamcı yapıyordu o. Bir tek para satıyordu abi de.
Ne tarz satıyordu?
Bir tek para satıyordu abi.
Etek.
Hmm.
Reklamcı nereden oluyor oğlum?
Ha?
Etek satıyordu yani.
Ha.
Butiği vardı. Nereden tanıdınız onu?
Bizim iş yerinde çalışıyordu.
Aynı iş yerinde çalışıyordunuz değil mi?
Hmm. Bana bak. <laughs>
Oğlum kız sana bakmadı.
Böyle doğru baktı ya. Bu millete ne oldu bugün?
Bu millete ne oldu bugün ya? Ne oldu bugün?
Tarkan, ey git Tarkan. Ha, ha.
Tarkan.
Biz hepsini bir yarışı
Aa, burada ne yazıyor?
Ne baba?
Burada bu taraftan bak.
Oy. Oy ufa.
Alo.
O ufa.
Alo.
Alo. Uva.
Kule.
Ve Bülent hasta.
Bülent hasta. Aynen.
Bugün
Bugün gelemeyecek.
gelemeyecek. Barış istiyorum. İzin istiyorum.
Aynen. Yatış izni istiyorum.
Sizin son sıra bitti ya.
Bitti mi sigara?
Söndürmesene abi, iki tüp daha vardı orada.
<laughs> Söndür dedin. Oğlum söndür dedin ya. Bu gece ümitlerini al koynuna. Şemşemel Yasin.
Gökhan abinin hava yağmurlu. Nasıl yandık biz?
Ne yağmurlu?
Hava yağmurlu bugün yandık biz ya. Ne yapıyorsun Gökhan abi ya?
Resmini çekiyorum oğlum az dur. Senin karikatürünü çok beğeniyorlar. Resmini çektim lan.
Hadi hadi bir. <laughs>
Bir öpücük. Senin telefonuna kaç para fatura geliyor?
Ha?
Kaç para fatura geliyor?
12'sini yatırdık ha. 12'sini yatırdık daha var.
12'ne yatırdın.
12'sini yatırdık, 12'sinde. Bu ayın 12'sinde yatırdık.
Bu ayın 12'sine kaç para yatırdın?
200 ya, 200, 200, 287.
Tam 200 lira mı? İnternet?
Fatura.
Faturalda. İnternet?
20.
20 GB. Valla. İyi la, her yerde yeter o. Ama sen açmıyorsun ki hiç.
Yeter.
Hep bedavaya kullanıyorsun.
Evde açıyorum ben ya. Yeter.
He, evde kullanıyorsun. Evde internet yok değil mi? Yeter sana o.
Yeter bize ya.
Şeye gideceğiz. Denize.
Denize gideriz ya.
Al büyüğünü.
Yok yok, istiyorum ben hiç.
İstiyor musun?
Hala.
Ama otur gel. Nereye gidiyorsun tipe bak.
Arabaya bak dedim.
Nereye gidiyorsun Süryani? Şemşemel. Saksan. Tarkan.
Hakan, ey gidelim.
Ey gidi Tarkan. Şeyi tanıyor musun sen? Ha burada Bülent abi var ya.
Bir tabii ki.
Motorcu da. Süryani. Bakayım.
Ya.
Tam şemşemel gibi oldu. Azıcık gül la. Az iki muhabbet edelim diye geldin. Orada da telefonuna bakıyorsun değil mi? Ha, telefonuna bakarsın. Nasıl yani?
Su içiyor bu Gökhan abi. <laughs> Ne yapıyor bu? <laughs>
Kızım. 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 Gel.
Gel pis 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 pis.
Gel kızım.